Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. on Ağustos Perşembe günü için değerlendirmiş olduğum maç tahminlerimi sizlere aktaracağım. Ve iki tane de ideal kupon sizlerle paylaşacağım. Umarım yine başarılı bir şekilde kazanırız diyorum arkadaşlar. Tahminlerime geçmeden önce dokuz Ağustos Çarşamba günü için neler yaptık hızlı bir şekilde göz atalım. Çarşamba günü için vermiş olduğum bütün tahminlerim geldi. Bir tek C S K A Moskova'dan yattık arkadaşlar. Bu karşılaşma deplasman iki sıfır kazandı. Maalesef C S K A Moskova maçı kazanamadı. Maç sonu bir ve E bir buçuk üst tercihinde bulunmuştuk. Bu iki tercihimiz başarısız oldu. Diğer maçlarımızda bütün tercihlerimiz geldi. Dün YouTube'da da söyledim. Bu karşılaşmayı canlıdan takip edin. Erken gol gelmediği şeklinde çok güzel oranlar açılacak dedim. Ve bu kazanan maçlarımızın, e, hepsinde çok güzel canlıdan oranlar açıldı. Ve bu tahminlerden çok güzel başarılı sağladım ben. Sizler de değerlendirdiyseniz tebrik ederim arkadaşlar. Yine günün kuponu şeklinde verdiğim kasa kuponu dediğim YouTube kuponumuz başarılı bir şekilde geldi. Değerlendiren arkadaşlarımı tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar maç tahminlerime geçebiliriz. Bugün bülten pek içime sinmedi. Yine elimden geldiğince maçlarımı çıkarttım. Elimden geldiğince tahminlerimi vereceğim. Ama keyiflik düşük misli şeklinde değerlendirin. Bugün çünkü bülten hiç iyi değil. Umarım düşük misli de olsa, keyiflik de olsa bir başarı elde edebiliriz diyorum. Aslında paylaşım yapmayacaktım. Ama yine, e, bir kupon tuttururuz umuduyla maçlarımı çıkarttım. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Bugünü isteyen arkadaşlarımız es geçebilir, oynamayabilir diyorum ben arkadaşlar. İlk maçım saat on sekiz otuzda oynanacak İran Pro Ligi'nde. Bu lig yeni başladı. Onu önce bir göstereyim sizlere. Her türlü sonuç çıkabilir. Ancak ben ev sahibi takımının maçı kazanmasını bekliyorum. bir elli sekiz orandan maç sonu bir diyorum bu karşılaşmaya. Ee, tabii lig yeni başladığı için, e, nasıl bir sonuç çıkar belli olmaz. Her türlü sonuca açık. üç ihtimale de yakın olabilir. Ama Sepahan'dan ben maç galibiyeti bekliyorum. bir elli sekiz orandan değerlendirebilirsiniz. Maçın bir sıfırda kalmayabilir. Ev sahibi iki gol atabilir. Dediğim gibi keyiflik yapabileceğimiz, yapacağımız için oran yükseltip yüksek orana da gidebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden de ev sahibi bir buçuk üst bir doksan altı orandan alabilirsiniz. Yüksek oran yapmak isteyen arkadaşlarımız için öneriyorum bunu. Umarım iki tercihimiz de başarılı bir şekilde gelir. Yine güzel bir gün geçirmiş olabiliriz.
Diğer maçım İsveç birinci Ligi'nden Eskilstuna. Biliyorsunuz bu maçı e, Salı günü paylaşmıştım. E, Perşembe günü oynanacak olan maçı kuponuma da koymuştum. Hatta kuponumun biri bu maçtan bekliyor. E, bu maçı tekrar sizlere öneriyorum. bir otuz yediden maç sonu iki alabilirsiniz arkadaşlar. Deplasman bu maçı kazanacaktır. Güvendiğim ve içime sindiğim bir maç olduğunu belirtmek isterim. Benim ikinci tercihim de kuponumuzda, salı günkü kuponumuzda yer alan tercihimizde biliyorsunuz deplasman bir buçuk üst, o da bir otuz yedi oranı var. Ee, bu karşılaşma için iki tercih de seçebilirsiniz. Bence en ideali deplasman bir buçuk üst olacaktır. Ee, yine bugünün de bir kuponuma bu karşılaşmayı koyacağım ben arkadaşlar. Umarım e, bizi yanıltmaz, bu güvencemizi yanıltmaz. Bugünün için en çok güvendiğim maç olduğunu söyleyebilirim. bir otuz yedi orandan deplasman bir buçuk üst kuponlarımızda yer alması gerektiğini düşünüyorum ben. Diğer maçım Beşiktaş maçı. Zorlu bir karşılaşma olacak. Beşiktaş e, maçı kazanabilir. Evet, ama ben deplasmanın da gollere eşlik edeceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu karşılaşmaya bir otuz beş orandan ev sahibi sıfır buçuk üst öneriyorum sizlere. İsterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, karşılıklı gol var da alabilirsiniz bir elli yedi orandan. Deplasman nasıl olsa gol atacak. E, Beşiktaş her türlü gol atar. Deplasmanı da sıfır buçuk üstünü düşündüğün için karşılıklı gol var da değerlendirebilirsiniz. Ben tek tercih vereceğim yalnız. Ev sahibi bir buçuk üst olacak. E, bir otuz beş orandan. Bir diğer tercihim Adana Demirspor ve Osijek karşılaşması. Buna direkt karşılıklı gol var diyorum ben arkadaşlar. Adana Demir'e bir kırk üç oranı var. Hatta düşmüş, bir ellilerdeydi bu oran. Karşılıklı gol var Adana Demir'e öneriyorum. Eğer içinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Bugün çok yorgunum arkadaşlar. Dünden beri hiç uyumadım daha. O yüzden biraz <clears throat> anlatımda sorun yaşayabilirim. Kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde geçelim. Fenerbahçe'ye gelelim arkadaşlar. Bu karşılaşmaya ne yapabiliriz? Yani Maribor Fener'e karşı direnemeyecektir. Fener ilk yarıdan daha ipleri çekebilir. Ama ilk yarı çok gol olacağını düşünmüyorum. İlk yarı e, bir sıfır da olsa Fener öne geçer. En çok golü ikinci yarı atabileceğini görüşündeyim ben. Bu yüzden en çok gol ikinci yarı seçeneğini seçeceğim. bir yetmiş orandan e, riskli olabilir. Tabi burada tutup Fenerbahçe ilk yarı üç tane atar, ikinci yarı bir tane atar durur. Böyle bir ihtimalle de karşılaşabiliriz. Ama bence ilk yarı çok gol olmayacaktır. E, en çok gol olacak yarı İkinci yarı bir yetmiş orandan. Oran da güzel zaten. E bir de keyiflik yapacağımız için bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirmek istedim. Eğer içinize siniyorsa siz de bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Zaten canlıdan da verilecek maçlar. E, canlıdan da maçların gidişatına göre değerlendirebilirsiniz diyorum. Hemen hızlı bir şekilde iki kupon oluşturalım arkadaşlar. Daha sonra bitirip kendim de biraz istirahate geçeceğim. İlk kuponumun ilk maçı Eskisminne maçı. Buna deplasman bir buçuk üst diyorum. bir otuz yedi orandan. M B S üç olduğu için kupona üç maç koymak zorundayız. Ee, ikinci maçım da Sepahan'a toplam bir buçuk üst alacağım en idealden. bir yirmi beş oranı var. Toplam bir buçuk üst diyorum. Diğer maçım da Beşiktaş maçından ev sahibi bir buçuk üst diyorum ben arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst bir otuz yedi oran. Günün en ideal, hatta buna günün kuponu diyelim. Günün en ideal günün kuponu diyelim. iki otuz beş oranlı kuponumuz oldu arkadaşlar. Güzel de oldu aslında, bunu değerlendirebilirsiniz. Eğer içinize sindiyse ben bunu oynayacağım. Eskisminne toplam pardon deplasman bir buçuk üst, Sepahan toplam bir buçuk üst, Beşiktaş maçına ev gol sıfır buçuk üst günün kuponu şeklinde bunu kaydediyorum. Gün içinde değerlendireceğim arkadaşlar. Günün kuponu. Hemen bir tane de ideal kupon yapalım. O kuponun oranı biraz yüksek olsun arkadaşlar. Bir tık. Adana Demir'e karşılıklı golü var diyelim. Sepahan'a maç sonu bir diyelim. Fenerbahçe'ye de en çok gol olacak yarı ikinci yarı diyelim arkadaşlar. Bu kupon da böyle olsun. üç seksen dört oran oldu. Riskli oldu. Ee, ama güzel oldu. Umarım başarılı bir şekilde gelir. Dediğim gibi keyiflik yapın arkadaşlar. Adana Demir karşılıklı golü var. Sepahan maç sonu bir. Fenerbahçe en çok gol ikinci yarı olacak şeklinde yüz seksen dörtlü ideal bir kupon oluşturmuş olduk. İdeal yazalım.
Evet, dediğim gibi bugün çok fazla yüklenmeyin. Keyiflik yapın, düşük misli yapın. Can bırakın, canlıdan takip edin. Canlıdan iki kupon yüksek orandan bir yetmişlerden bir seksenlerden iki kupon kazansanız size yeter. Günü kurtarmaya yeter. Onun dışında başka değerlendirmeyelim. Hatta bugün oynamayabilirsiniz de. Ee, o yüzden temkinli olmakta fayda var. Yorgunum. Bugün paylaşım yapmayacaktım ama boş geçmek istemedim. Umarım başarılı bir şekilde yine kazanırız. Bugün için kusura bakmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Şans bizimle olsun.